Astroloji eğitimi kitap serisi kimlere hitap ediyor? Almalı mıyız sorusunu çok duyuyorum. Uzun süredir de çekmek istediğim bir videoydu bu. Genel olarak sorulan sorulara bu videoda cevap vereceğim. Kitaplar neleri kapsıyor, farkları nedir diğer astroloji tradisyonlarıyla, hani astrolojiyi zaten bilenlerin satın alması gerekir mi gibi sorulara da cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle astrolojiyi hiç bilmeyen okuyucuya hitap ederek başlıyor Astroloji Eğitimi 1. Astroloji nedir, ne değildir? Sümerlere dayandırarak da gezegenleri anlatan bir kitap. Sümerleri anlatan bir kitap derken şunu kastediyorum. Günümüzde kullanılan popüler astroloji temellerini Yunanlılara ya da Orta Çağ'a dayandırıyor. Halbuki biliyoruz ki antik dönemden önceki binlerce yıl boyunca bir medeniyet kurmuş olan Sümerlere bugün hem matematiğimizi borçluyuz, hem astrolojiyi borçluyuz, yazıyı borçluyuz. Hatta kanunları bile onlara borçluyuz. Daha borçlu olduğumuz bir sürü şey var ama bunlar yeterlidir herhalde. Sümerlerin bilgisi kaybolduktan sonra Yunanlılar, Babilli astrologlar ki Babilli astrologlar da bilgilerini zaten Sümerlerden alıyor. Babilli astrologlardan astrolojiyi Berossos mesela öğrenmeye başlıyorlar. İşte Marcus Manius, Maternus vesaire devam ediyor. Fakat oldukça eksik bir bilgi birikimiyle devam ediyorlar. Mesela daha evvel videosunu çektiğim bir konu vardı. Yunanlılar Venüs'ü iki ayrı gezegen zannediyorlar, sabah ve akşam yıldızı olarak göründüğü için Venüs. Hani düşünün, Sümerlerin bildiği bir bilgi aradan binlerce yıl geçince nasıl kaybolmuş hale geliyor. Dolayısıyla hani bu kadar basit bir gezegen düzeyinde bile bilgi kaybı bu düzeyde ise düşünün astroloji konusundaki bilgi kaybı Yunanlıların ne düzeyde? Feci olduğunu söylemeliyim. Aynı zamanda Yunanlar şöyle de bir medeniyettir. Başkalarının mitolojilerini, tanrılarını alır, isimlerini değiştirir ve kendi uygarlıklarına uyumlu hale getirerek aslında bir deformasyon da yaparlar. Etrüskler, Sümerler bunlardan nasibini alan uygarlıklardan bazıları. Dolayısıyla ben astroloji öğrenirken antik Sümerlerin arketiplerine, yani orijinale gittikçe, geriye gittikçe bazı şeylerin çok daha iyi çalıştığını gördüm. Dolayısıyla Astroloji Eğitimi kitap serisi komple kendisini Sümer'e dayandırıyor. Tabii ki Yunanlılardan da bazı alıntılar ya da işte katıldığım yerler olduysa onları da belirttim. Ama şunu anlamanızı istiyorum. Piyasadaki kitaplardan çok farklı şimdiye kadar Sümerler baz alınmamıştı. Sanıyorum dünyada da tek bu konuda hem Türkiye'de hem dünyada Sümerleri temel alan tek astroloji kitabı olduğunu söylemeliyim.
Arada bariz farkları zaten eğer astroloji biliyorsanız kitapları okudukça göreceksiniz. Özellikle gök cisimleri ve burçlar, ki burçların üstünde duruyorum. Zira popüler burçlar çok fazla bozuldu. Onun da farkındasınızdır büyük ihtimalle. Hani kaç bin yıllık bir bilgi birikiminden bahsediyoruz ve bu kaç bin yıllık bilgi birikimi Sümerler son yüzyılımızda keşfedildiği için çok da ne yazık ki copy paste'larla günümüze çok gelemedi. Şöyle bir durum var. Şimdi geçmişte de vardı bunlar. Astrologlar birbirini kopyalarlar. İşte Orta Çağ'da William Lilly mesela Rönesans döneminde işte çeviriler yapıyorlar. Oradan alıntılar yapıyorlar, buradan alıntılar yapıyorlar. Bu alıntıları nereden yapıyorlar? Kendisinden bir önceki astrologdan, ondan önceki astrologdan. İşte Maternus'a gelelim. Maternus Manilius'tan alıntı yapıyor, adamın adını geçirmiyor. Ya da Manilius'a gelelim. Manilius Petosiris'e dayandırdığını söylüyor bazı şeyleri. Vettius Valens'e bakıyorsunuz, kendisinden önceki astrologlardan alıntılar yapıyor. Ptolemaios'u hiç saymıyorum, o zaten astrolog değil, bir ansiklopedist. Dolayısıyla aslında birbirini kopyalaya kopyalaya bugüne gelmiş bir astroloji birikiminden bahsediyoruz. Peki Sümerler neden yok? Çünkü Sümerler son yüzyılımızda keşfedildi. Bu yüzden de hani Babil döneminden itibaren hem Helenistik astroloji hem Ortaçağ astrolojisine baktığınızda sadece Yunanlıların deforme ettiği Akad ve Babil'den başlıyor tabii ki bu deformasyon. Aslında Sümerlerin böyle soluk bir izini görüyorsunuz. Dolayısıyla astroloji dediğinizde bence ben ne anlıyorum astrolojiden? İyi tahmin yaptırtmalı, çalışan arketipler görmeliyim. Bir haritaya baktığımda onu yorumlayabilmeliyim. Ah evet budur deyip mantığımı oturtmalıyım. Ezbere bilgiyi kabul etmiyorum. İstatistik yaptığım zaman benim bilgimle o istatistiğin sonucu çelişmemeli. Dolayısıyla ben aradığım cevapların birçoğunu Sümer'de buldum 2000'li yılların başında. Özellikle Muazzez İlmiye Çığ sayesinde onun getirdiği bir akım var biliyorsunuz. Aynı zamanda da tabii ki hani Samuel Noah Kramer ya da Bottero gibi önemli mitologlardan da beslendiğim bir dönem oldu. Mısır'a gittiğim zamanlarda da sevgili Zahi Havas'la tanışma şerefine nail oldum. Dünyanın en ünlü ve en iyi arkeoloğu, Mısır arkeoloğu. Onun da verdiği bilgiler beni yine Sümer'e götürdü. Şöyle ki hani biz mesela bazı burçları kullanıyoruz. Mısır'da da vardı. Mısır'daki arketipler daha orijinal. Yunanlıların arketiplerin orijinal olmama sebebi onların merkezi bir güç olmaması, parlamentosunun, siyasetinin olması ve propagandanın çok fazla öne çıkmasıydı. Hani birazcık günümüzdeki gibi değil mi?
Dolayısıyla demokrasinin tabii getirdiği bazı dezavantajlar da oluyor. Astrologlar da propagandalara alet olabiliyorlar. Bildiğiniz gibi o dönemde daha feciydi. Mısırlılar merkezi ve güçlü bir hükümet olduğu için dolayısıyla orijinal arketiplere sahiplerdi. Yani ondan alayım, ambalajlayıp tekrar satayım derdi pek yoktu. Zahi Hawass özellikle bu konudaki kafamı açmıştır. Dolayısıyla sözün özü şu, çok uzatmayacağım. Astroloji eğitimi bir serisinde astroloji nedir ve ne değildir'i <clears throat> anlatıyorum. Bazı tavsiyelerde de bulunuyorum. Aynı zamanda da gök cisimlerini, gerileme ve durak hareketlerini ay düğümleriyle birlikte anlatıyorum. Bu anlattıklarımı da hem bilimsel temellere, çünkü ben astrolojinin bilim olduğuna inanan kesimdenim. Hem bilimsel temellere dayandırıyorum. Birazcık bilimsel bir dil göreceksiniz zaten okuduğunuz zaman. Birkaç da sayfa koyarım zaten bu videoya. Bazen alıntılarda yapıyorum hem videolarımda hem de yazılarımda. Hem de Sümer mitolojisine dayandırdığımı göreceksiniz. Arada sırada orada hem Yunan hem Babil eleştirilerini de okuyor olacaksınız. Hani Sümer'de böyleymiş, Yunanistan'da böyle olmuş. İşte onlarda An adlı bir tanrı var. Yunanlılar bunu 4000 yıl sonra işte Uranüs yapmışlar falan. Bu hikayeler nerede? İşte Merkür'ün cinsiyet değiştirdiği yazılıdır. Ama işte Yunan mitolojisinde cinsiyet değiştirdiği bir hikaye hiç görmüyoruz. Çünkü bunun orijinali Sümer'de. Sümer'den almamışlar. Zamanında o bilgi kaybolmuş gibi böyle kapsamlı bir şekilde olabildiğince ele almaya çalıştım. Dolayısıyla hani astrolojideki farklı tradisyonlardan gelen biriyseniz bile Sümer kısmı ne diyor? Belki bunları merak ediyorsanız okumak isteyebilirsiniz. Astroloji eğitimi ikinci kitaba ise gelirsek burada da burçları temel aldım. Özellikle yine tabii ki Astroloji eğitimi bir kitabında olduğu gibi Sümer tabanlı olarak yine bilimsel veriler ışığında incelediğim komple bir burçlar tabanı var. Günümüzde ağzı olan burçlar konusunda konuştuğu için bu bilgi de çok kayıp. Hatta günümüzde burçların kullanımına baktığımızda Helenistik dönemi bile görmüyoruz. Helenistik dönemde bazı burçlar öyle geçiyor ki günümüzdeki burç yorumlarıyla alakası bile yok. Dolayısıyla bunların en eski arketipleri çalışıyor zaten, onu görüyoruz. Nasıl görüyoruz? İşte tahminlerden anlıyorsunuzdur değil mi? Astrologların bazılarının çıkan tahminleri var, bazılarının çıkmayan tahminleri var. Bence tahminlerin çıkıyor olması astrolojinin çalıştığına bir delildir. Hani bir adamın tahminleri çıkmıyorsa niye ben onun astrolojisini ciddiye alayım ki? Demek ki ortada bir yanlış var ki ben bu yanlışlarımı da yanlışlarımdan öğrenerek zaten düzelttim. Sümer'e gittikçe yanlışlarımın azaldığını fark ettim. Özellikle Sümer diyorum bu yüzden. Zaten bizim de atalarımızmış dedikodulara <laughs> göre. Neyse, işin o başka bir kısmı. Ama ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Temel olarak Sümer komple. Astroloji eğitimi iki kitabında sadece burçlar yok. Bir astronomi bölümü var. Astrologların işine yarayabileceği bazı Astronomik olaylardan bahsediyorum. Gereksiz copy paste bilgi bende çok olmaz biliyorsunuz. Ansiklopedistlik yapmadım yani. Dolayısıyla baktığınızda göreceksiniz hani astronomi bölümü de örneğin mitoloji ve astroloji ışığında okuyorsunuz. Bunun dışında tabii ki merak ediyorsanız bu arada insanlar çeşitli yorumlar da yaptılar kitaplarım üstüne. Bu yorumların birçoğu ilk başta Astroloji Market'teydi. Yani astrolojimarket.com'a girdiğinizde kitaplara yazılan yorumları da okuyabilirsiniz. Fakat bir süre sonra ben Instagram'dan insanların yorumlarını yayınlamaya başladığım için insanlar Astroloji Market yerine daha çok benim Instagram'ıma yorum yapmaya başladılar. Onları da öne çıkan hikayelerden zaten isterseniz görebilirsiniz. Bunun dışında Astroloji Eğitimi 2 kitabında bir de evrimsel astroloji diye bir bölüm var. Evrimsel astroloji gerçek anlamda evrimsel astroloji. Yani şöyle kişisel gelişimsel vesaire gibi hani evrimsel astroloji adı altında yapılan bir kişisel gelişim bölümü değil o. Gerçekten evrim teorisinden, dünyanın oluşumundan falan bahsediyorum. <laughs> Dolayısıyla bu benim keyif aldığım bir bölümdü. Ama tabii herkes benim kadar keyif almayabilir. Onları da saygıyla karşılıyorum. Dolayısıyla Astroloji 2 eğitimi kitabının da ana kapsamı bu. Astroloji eğitimi 3'e gelirsek orada genel olarak asaletler öğretisi var. Şimdi asaletler öğretisi günümüzde bir puanlama yarışı gibi kullanılıyor. İşte Jüpiter Başak Burcu'nda buna -5 verelim, oradan artı 1 puan verelim. İşte kendi termindeyse şu kadar puan verelim gibi bir anlayış yok. Çünkü bu Orta Çağ astrolojisi. Orta Çağ astrolojisine gelene kadar gezegenlere puan verilmiyor ya da puanlar eksiltilmiyor. Orta Çağ'da astrologlar kendi kendilerine böyle puanlamalar yapmışlar. Gezegenlere sözüm ona yarıştırıyorlar. İşte zararda düşüşte diye yanlış çevirilerden, Arapçadan yapıyorlar çevirileri. Arapça zor bir dil biliyorsunuz. Yanlış çevirilerden kaynaklanan da böyle zararlıymış, işte yücelimdeymiş gibi bir algıları oluşmuş. Öyle bir astroloji değil kesinlikle. Unutulmuş anlamlarını anlatıyorum orada da. Unutulmuş anlamlarını merak edenler, yani Orta Çağ öncesinde bunlar nasıl kullanılıyordu diye merak edenler de astroloji eğitimi 3 kitabından faydalanabilir. Asaletler öğretisi dışında aynı zamanda açılar büyük bir kapsamda anlatılıyor örneklerle. Tabii ki bunların da çeşitli sayfa resimlerini ekleyeceğim. Bir de günümüzde çok fark yaratmasa da ara ara böyle tartışma ya da birilerinin, astroloji öğrencilerinin sorduğu bir konu vardır. Hangi ev sistemini kullanıyorsunuz?
Ev sistemlerini geniş kapsamda astroloji eğitimi 3'te anlattım. İşte Placidus'ta ne yanlıştır? Tamamen matematiksel ve bilimsel bu arada. Placidus'ta ne yanlıştır? İşte Alcabitius bir dönemin en popüler ev sistemiydi. İşte Magine ev sistemi neyi anlatır? Toposentrik neyi getirdi? İşte bilmem ne ev sistemi neyin, hangi ev sisteminin hatasını düzeltmeye yönelikti gibi çok fazla da matematiksel ayrıntıya girmeden, çok beni cezbetse bile bunları geniş bir çerçevede anlattım. Kendim hangi ev sistemini kullanıyorum bunu da anlattım. Hatta ev sistemleri arasındaki farkları temel olarak görebilmeniz için Kozmik İkizler örnekleri verdim. Kozmik İkizler adlı bir yazım var. Astrolojiakademisi.com'da Kozmik İkizler başlığıyla aratabilirsiniz. Ben Kozmik İkizlerle çalışıyorum. Kozmik İkizlerle çalışmamın sebebi de şu. Bunlar kozmik ikiz nedir öncelikle? Genetik olarak ikiz olmayanlar, aynı zamanda aynı yerde, yani haritaları çok benzer olan insanlar değil mi? Düşünün, hastanede aynı odada iki bebek doğuyor. Bunları bulmak çok zor. Çünkü çok nadir gerçekleşiyor düşünülenin tersine. Ama ben birkaç tane buldum. Ve işte kozmik ikizler yazımda da bu kozmik ikiz çiftinden bir tanesini inceledim. Şimdi ev sistemlerini de o temel üstünden anlatıyorum özellikle. Bunun da sebebi şu. Değişen bir şey yoksa bakın, bir tane kozmik ikiz haritası çok benzer. Aktris bir kadın. Diğeri seri katil olmuş örneğin. Ben astrolojik açıdan bunların arasındaki farkı görmeliyim değil mi? İşte ev sistemleri de bana bu farkı gösterebilmeli. Dolayısıyla özellikle hani tüm burç ve işte ev sistemini komple atıyoruz zaten. Hani harita bakan astrologların zaten onlara çok değer vereceğini düşünmüyorum. Deneyimsel açıdan çok fazla harita bakmış bir astroloğum. Fakat Placidus, Regiomontanus, Alcabitius gibi ev sistemlerinde bu kozmik ikizler üstünde neler değişiyor, neler değişmiyor vesaire gibi çok geniş kapsamlı bunları anlattım. Astroloji eğitimi 3'te başka bir şey var mıydı? Hatırladığım kadar yoktu. Evet, asaletler öğretisi, açılar, ev sistemleri dedik. Bunun dışında tabii ki hani çok fazla harita örneğiyle çalışırım ben. Çok fazla harita örneği göreceksiniz orada. Gerçi bu eğitim serisini tamamlamak için böyle sadece haritalardan, şimdiye kadar yaptığım analizlerden oluşan bir kitap da yayınlamayı düşünüyorum. Hepsini bir araya toparlayıp. Ama şimdilik bu kadar. Yorumlarınız olursa yine bu videonun altında beklerim.